Ben Fatih. Bizlerle birlikte e, başka bir oyun oynuyoruz. mychlidloberson. Biliyorsunuzdur herhalde. O zaman bir başlayayım yeni oyun. Bakalım. bin dokuz yüz kırk. İkinci Dünya Savaşı tüm Avrupa'yı kasıp kavuruyor. Norveç Almanya tarafından işgal edildi. İkinci Dünya Savaşı sona erdi. Norveç özgürlüğüne kavuştu. Tüm ulus kutlama yapıyor bin dokuz yüz kırk beş. Ki bundan bizden mi bana? üç yıl sonra bilmem ne. Ulus bilgilendirici için teşekkürler. İçin teşekkürler. O burada kalamaz. Hmm. Hmm, hmm, hmm. Hangisini seçeyim? Ya erkek seçeyim ya. bin dokuz yüz elli bir. Ha. Hmm. Tamam tamam hadi başla başla. Arkadaşlar bunu bir seri yapacağım. Ee, çok istiyorsanız sonraki bölüm için beş like. Ha, Selam Klaus. Eve geldim. Hoş geldin. Merhaba. Liv ile eğlendiniz mi? Selam Klaus. Liv sana iyi davrandı ama geç oluyor. Hadi seni yatmaya hazırlayalım. Biz ilk başıma... Evet, çok eğlendik. Liv benim en iyi arkadaşım. Evet. Ormanları harika ve ürpertici görünümlü bir ağaç kütüğü bulduk. Burada bir hazine olabilir gibi duruyordu. Gerçek bir hazine. Aynen aynen ben de oradan. Sonra yağmur yağmaya başladı. Arkada okul var. Ama yine de hazinemizi koruduk. Ağaç mı korudunuz? Ne kadar cesursun. Ama çok geç oluyor. Yani çok değil. Ha? Ah, biraz geç oldu sanırım. Evet evet çok geç olmuş. Güneş neredeyse batmak üzere. O zaman karanlık olurdu. Niye hala gündüz? Neyse. Zaman birimleri. Ha. Tamam işte bunlar bizim zamanımızı gösteriyor. Yine bir birim var. Ama ama bunu görmelisin. Bak Liv yarınki doğum günüm için bana bir hediye aldı. Demek ki bu ama yarın doğum günüm var. Ha, iki yüz paramız var la galiba. Neyse. Şimdi açabilir miyim? Çok az olacağım. Açma. Ee, hayır. Doğum günü kadar bekle. Yeni mektup. Mektup geldi. Açmak için Mahalle Konseyi. Çiçeklerden çiçek lan? Çiçekliklerden çiçek yiyen bir kedi görüldü. Kedinin sahibinin artık onu içeri tutmasını talep ediyoruz. Sanırım umarım Klauslardan Klauslar ne? Klaus'tan Klaus işte herhangi birisinden yiyin. Bu da ne? Aa, yetişkin bir şeyleri be. İşte böyle saçma sapan şeyler. Sen çalışma odasına gitmiyorsun değil mi? Gittiğiniz zaman çok sıkıcı oluyor. Ve bana banyo sözü verdin. Neden veriyorum ben sana? Neyse. Evet bakalım. Ha, ekran bayağı küçükmüş. Sanırım buna basıp üst. Evet. Baloncuklar aynen baloncuklar. Ha, ha, ha. Tam bitmedi mi?
Tamam. Yeme vakti, evet. Tamam geç. Bas. Oha. Biz zenginiz herhalde. Dört tane çorba. Neyse. Tamam, herhalde şimdilik bir kaşık yeter. Biraz daha alabilir miyim lütfen? Hayır. Hayır. Vermek mi zorundayım? Neyse hadi yemeyin. Al da ye ya. Şimdi artık gerçekten çok geç oldu. Güneş bile yatağına gitti. Öyle bir şey olsa saat benim gibi bir de uyanır. Allah korusun. Altıdan önce uyanması gerekiyordu. Ha, hemen uyumak istiyorum. Böylece hemen yarın. Bir saniye. Güneş uyuyor mu ki? Pardon yani neyse. Doğru. Her ülkede bir güneş var işte. Tam üç tane hediye aldı. Ben kaç tane alacağım? Üç yedim. Hmm, görünüşe göre bir masal anlatmayı seviyormuş. Sen de güzel hediyeler alacaksın. Merak etme. Elimizde olanların için şükretmeliyiz Klaus. Tamam. En sondaki cevap bence iyi. Sadece eğlenmeye odaklanmaya ne dersin? Tamam hadi hadi. Hadi. Ha, iyi geceler. Aynen aynen. Bakalım. Okuma. Mektup bilmem ne. Gazete aratıyoruz. Tamam. Musa yumurta üretimi düşüyor. Üst üste ikinci haftada. Ha, tamam, bu önemli bir şey değil. Diye biliyorum. Günü bitirelim. Hadi bitir. on sekiz Ağustos Cumartesi. Hmm, günaydın. Klaus yüzü yıkayarak bilmem ne olmuş. Tamam, yıkayak. Her zaman kendi başına yüz yıkayacaksın evlat. Bugün benim doğum günüm. Doğum günüm. Doğum günüm. Hmm, artık yedi yaşındayım. yedi. Farklı görünüyor muyum? Evet evet. Vay canına Klaus. Bu sen misin? Neredeyse seni tanıyamıyordum. Aynen kanka. Sadece birazcık daha çirkin olmuş. Şimdi sana ne yapacağız? Yemin bana bir doğum günü mektubu göndermesi gerekiyordu. Göndermesin. Bakmak mı zorundasın? Daha yemek yemedik Klaus. Bir dur. Al şunu ye. Yeter zaten sana bir. Doğum günün kutlu olsun. Orada olmadığım için üzgünüm. Okulun başlamasına sabırsızlık bir... Ay, böyle... Böylece her gün takılabiliriz. Sen harikasın deyip. Not. Dün bir troll dokundum. Troll ne lan? Neyse. Evden bir mektup geldi. Allah Allah. Nefesi kesilerek. Hmm, yani teyzesi ziyarete gitmiş. Ha evet, Liv'in hediyesi. Bu niye yuvarlak lan? Yuvarlak olduğuna göre içinde bir şey olmalı. Aa, topmuş. Allah Allah. Klaus, Liv ile artık o kadar çok şey ki. Liv seni top gibi görüyor. Oynatıyor hele. Vuruyor. Doğum günü çocuğu için mi? Tabii ki.
Ne yapıyor? Ha, basıyormuşuz. Tamam. Bana attı. Ee, üç. Bu voleybol topu da olabilir ha. Neyse. Şimdi ha, tamam bitti. Evet evet. Peki şimdi ne yapıyoruz? Yapıyoruz. Neler bölünmüş? Şimdi yalnızca yedi zaman birimimiz var. Bunu zaten size söylemiştim diye hatırlıyorum. Aa, Liv annesinin onun için pasta. Ben ben de bir tane alabilir miyim? Pastayı çok severim. Yetişkinler gibi bunun yerine lahana istemediğine emin misin? Tabii ki. Sana hemen taze bir pasta alacağım. Tatlı yumuşak bir pasta istiyorum. Oldu koçum. Başka bir şey istemiyor mu? Neyse. Alışveriş. Dışarı çıkmak için pencereye dokun. Dokun. Market. Ee, bunu mu alıyoruz? Alalım. İki, iki tane de yemek. Ev. Ne yaptın? İki saniyede evden çıktım. Ne ara dışarı çıktın? Pencereden mi atladın? Bir saniye lan. Evde kapı yok ki. Adam pencereden atlamış. Masa kirli. Ha. Buraya giriyoruz. Ha, kırmızı. Güzel değil ama neyse. Ben niye bastım? Neyse, gerek yok zaten. Doğru düzgün bir şey. Olsa yemek hazırlamak için mutfaktaki tezgaha dokun. Tamam. Kelebek. Ha, sadece malzemeler dokun. Başka? Ee, evet. Ha, dur, sadece dokunacak mıyız? Ha, o kadar. Fırınlamadan yapıyoruz pastamızı. Evet evet. Bu çok eğlenceli değil. Doğum günü partisinin bilmem ne oluyor. Sen bir yedirek şunu. Ne fi? Benim aldığım yemekler nereye uçtu neyse. Pastayı severim. Senin, seninki yediğim en iyi pastaydı. Seninki derken? Aa ne? Bana bir hediye almışsın. O hediye keşke ben kendime alsaydım. Aa, ne olduğunu merak ediyorum. Etme lan. O, aç o zaman. Ha, kalem kutu, evet. Evet evet. Aha. Hmm. Rica ederim. Close. Teşekkürler. Teşekkürler. Hediyem için çok teşekkür ederim. Bayıldım. Arkadaşlar e, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Çünkü sadece hedefimize bir abone kaldı. O da on saat yani. En azından yeni başladığımız için. Neyse o zaman hadi başlayalım. Hadi şimdi bunları deneyelim. Hmm. Geç zaten bunları hiç gerek... Aç. Tamam hadi her şeyi anladım ama. Çocuk neden daha büyük? Daha neden çocuktan daha büyük? Pardon öyle olacaktı zaten ama. Çocuk neden dağdan büyük? Yok. Bakılırsa. Ha yok daha büyük de. Bu ne lan? Koca ayak olmuş çocuk. Tamam bitti galiba. İnsan şuraya...
<sighs> Çocuğum, sen sanatla yaparsan büyük ihtimalle eksi paramıza düşer. Bu eğlenceli. Yeni kalemlerini çok sevdim. Ana, oğlum. Fark ettiyseniz şeyde rastgele bir cevap var işte. Şu büyütecin olduğu yerde neredeyse bir insan var. Yani sarı kalemde altta olursa güzel olsun. Ha, evet. Evet, iyi, iyi gece. Hadi uyu uyu uyu. Uyu da gün bitsin hadi. Hmm, tabii senin için her şeyi yaparım. Bir hikaye okumak için Klaus uyuyana kadar kitabını okun. Okuma bir birim zamana mal olur. Ee, bak şimdi o çocuk gelmiş, elinde sopa var. Senin kıçına vuracak. Ee, kuş da üstüne binmiş seni yemek için ve bu kadar. İyi geceler. Cumartesi, pazar, pazartesi okul. Salı değil mi? Neyse pazartesi işte galiba. Okul salı günü baş. Hmm. Salı nasıl ya? Almanya'da değil miydi bu çocuk? Sanırım Alman, Almanya'da farklı birimler yaşıyor, yaşanıyor diye biliyorum. Kesinlikle heyecanlı mısın? Daha bir gün var lan. Ha, evet bir gün kalmış. Ah, iple geç, çekiyorum. Çek. Allah aşkına neyse. Neyse sana bir yemek edeceğiz. Dört tane çorba var. Aa, bir tane hatta hadi hadi iki tane hadi. Belki onun yakında farklı bir yemek yiyebilir miyiz? Sürekli bunu yiyoruz. Sıcak yemekler yemeyi özledim ben de. Bilmem ne bilmem. Sadece ben neye bastım? Bari okusaydım. İş bulma. Aa, iş bulacakmış. Arayalım, arayalım, arayalım. Şöyle mektup, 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 mektup. Bah. Eski fabrikada daha fazla işçiye ihtiyacımız var. Pazartesi, cumartesi ya sabit bir iş başvur. Ha, fabrikaya iş için ilanınızı okudum ve bu vesileyle başvurmak istiyorum. Sabit bir iş için çok minnettar olarak çalışıcı, çalışkan bir işçiyim. Lütfen pozisyonunuzu için beni düşünün. Mektup yolla. Bugün pazar olduğuna göre ormanı keşfetmeye ne dersin? Satın almak zorunda değiliz. Yemek bulabiliriz. Zehirli mantarlar sayesinde ölürsek senden bilirim aga. Dışarıya yeni bir bölge açıldı. Açılmasaymış. Neye basacağım? Neresi? Ee, dükkana girmiyor. Bunlar girmiyor. İşte ha burada. Aynen. Ormanlık orman. Orman. Şunları o zaman toplayak. Bunun çok hızlı zaman geçiyor. Kozalak. Mantarları seviyorum. Ama kozalak değil o zaman.
Kozalak, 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 kozalak. Adam ne ara kirlendi Allah aşkına. Sanki çamur banyosu yapıyoruz. Al ye şunu. Bir de başka bir yemek istiyorum. Al. Bir dur, bir dur şunu da ye. Önce daha banyo yapmam lazım. Bir dur, dur. Heh tamam. Sen mektup falan okuyamam aga. Yat zıbar sadece. Aklıma bir şey geldi aynen. Aynen aha. Hmm, biz bu işte çok çalışacağız. Öyle bir şey okudum. Evet, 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 evet. Oğlum hadi. Çok geç olduk Klaus. Çok üzgünüm. Daha üç gün geçti. Neyse pazartesi işe başlayabiliyor muyum bilmiyorum. Ha dur. Dışarısı çok güzel. Liv bugün geri dönüyor. Öğlen gelip onunla oynayabileceğini söyledi. Ha, iş başvurunuz. Size fabrikamızda bir iş sunmaktan mutluluk duyuyoruz. Lütfen en erken yirmi bir Ağustos'ta işe başlayın. Ha, Klaus'un okula gideceği zamanla. Ne diyor? Haberleri iyi. Fabrikada yeni bir iş buldum. Hayır, ne zaman bir işim, işim olacak? Henüz değil. Biraz daha büyüdüğünde iş bulabilirsin. Ben büyüdüm. İş çıkış. Bu hiç adil değil. Daha yedi yaşındasın. Ya, ya be, eskiden zaman neden gitmiyordu şimdi hatırladım. Neyse bunu başka bir videoda söylerim. Bizi bu telefonla yapan şey sadece koronaydı. Evet, maksimum diyebileceğim şey bu. Tamam hadi. Yapabileceğim şey nerede? Ba- bakalım bakalım bakalım. Aa, mektup vardı. Ee, arabayla birisi kaza yapıyor. Birisi telefona bağlayıp polisi arıyor. Yeni telefon çıkmış. Bu ne lan? Yeni çıkmış. Neyse, şöyle hepsini oku. Haberde Kore'nin üzerinde bir çatışma. on yedi Amerikan F seksen altı jet uçağı ve yaklaşık altmış Komünist MiG uçağı bugün Kuzey Kore üzerinde şiddetli bir çatışmaya girişti. Bundan bize ne? Neyse. Ha, eski bazıları yakında. Değerler hoş değil. Teşekkürler. Evet, Liv, üretim boş zamanlarda orada üretim yapabiliyormuşuz. Buradan. Ha, basılı tutmam lazım. Evet, basılı tutmalıymışım. Ee, şunu şöyle şöyle şöyle. Ay çok da nar gel. Şu Liv komik biri. Senin için eve bir çizim sakladım. Bekle de şunu çizim. Neyse arkadaşlar. O zaman videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.